Hani yattığınız onun kapısını ve kilitlemiyorsunuz ama salak mısın oğlum?
Ben kilitledim oğlum, benim kapım kilitliydi anasını satayım.
Ya burayı kim açıp bırakıyor abi o zaman üst katı falan?
yüz elli beşi arıyorum.
Kapı.
Oğlum cüzdanım da gitmiş şu an. Allah! Aa bir dakika, kelebek var ucunda. Uçtu, gördün. Oy. Merhaba arkadaşlar, İkizler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün dünkü videonun kaldığı yerinden devam ediyoruz diye bir şey yok aslında. Dünkü videoyu çektik, şimdi devam ediyoruz. Eşyaları aldım, kendi evime koydum. Bildiğiniz üzere onlar alt katta, ben üst katta yaşıyorum. Üst kat alt kat girişi ayrı. Benim odamın her zaman kapısı kilitli ve evimin her zaman kapısı kilitlidir. Anahtar da her zaman cebimdedir. Şu şekilde. Çünkü özen gösteririm. Değerli eşyalarım var. Kamera olsun, ses sistemi olsun, bilgisayarım olsun, telefonum, her şey benim için değerlidir. Bu videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, videoya like atmayı kesinlikle unutmayın lütfen.
Çocuğun saçı da güzel olmuş ha.
Siz istediğiniz için ben bunları yapıyorum. Bana en ufak bir hediye vermek istiyorsanız videoya like atmanız yeterli. Şimdi arkadaşların tepkilerini ölçeceğiz. Bakalım telefonları falan gitti. Paraları gitti, saatleri gitti, yüzükleri gitti, gözlükleri gitti. Hatta gözlük hala burada. Bu gözlüğe sinir oluyorum ben ya.
Bu ne yapıyor ya?
Kırılmıyor da. O kadar sağlam. <laughs> Artık kaç paraysa bilmiyorum. Siz videoya like atın, biz de arkadaşların tepkisini ölçmeye gidelim. Hadi buyur gel. Bakalım insanlar telefonları gidince ne kadar sinirlenebiliyor, onları ölçeceğim. Bence en çok Melih sinirlenecek. Kıpkırmızı falan olabilir. Cellat'ın çok da umrunda olmaz. Ee, Yiğit
Cellat yeni çarmı oğlum. Cellat Melet tanımıyoruz ya biz. Melis falan kim ya? Eski kadroya toplansın lütfen, Sagopa ve Ceza barışsın.
sinirlenebilir. Mehmet delire. Bu dönemlerden ben de geçtim ve odaklanma konular yok.
<laughs> Eminem nerede?
Yalnız savaşı bu şekilde izleyebiliyorsun işte. Bu süper abi.
Bu kim ya?
Bak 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 bize böyle. Bize böyle ok atmışlar.
Hemen oyun oynamalıyım.
Bahsetmek istiyorum. Tabii. Genellikle yapmaya devam geliyor. Melih! Girmiş. Telefonun yanında mı?
Oğlum telefonum yok bak zaten. Canım sıkkın. Salak salak konuşma bana. Telefonumu verin benim.
Kanka vallahi beni de Oğuzhan uyandırdı, polise gitti. Bak seni arıyorum, telefonun açmıyor kimse bak. Bak arıyorum. Bak boşluk Melih aranıyor.
Bak.
Aha Ayı Mehmet de geldi.
O ses nasıl peki? Iıı diye mi uyanıyorsun amına koyayım sabahları sen? Iıı.
Mehmet! Gel gel.
Oğlum bunlar da büyük kurgu olabilir bak. Onlardan biri. Kurgu yoktur. Hayır, kurgu diyen de artık yani birazcık da emeğe saygı amına koyayım. Buna da kurgu demezsin yani bu arada. Bu da kurguysa yani oho oho neyin kurgusundan bahsediyorsun ya? Böyle kurgu mu olur amına koyayım?
Bak kimse çalmıyor, açmıyor kanka telefonu.
Bu gerçek.
Gel buraya gel. Otur otur. Heyecan yapma.
Aa geldi.
Otur otur.
Otur otur video çekiyoruz ama otursana.
Akşam Yiğit nerede? Yiğit'in kapısı kilitliydi normalde, biliyor musunuz? Yiğit.
Ne bağırıyorsunuz ya?
Abi telefonu verin ya.
Otursana kanka, gel gel.
Kap kapıyı kim açtı?
Kanka bilmiyorum, ben sizin evinize girdiğimde komple kapınız açıktı.
Oğuzhan nerede?
Kanka Oğuzhan polise gitmiş. Bak Yiğit seni de arayacağım şimdi.
Kaysana kanka.
Ya bu çocuk neyin tribinde oğlum? Niye evine hırsız giren insanları ısrarla telefonun olmadığını inandırmak için onları tek tek arıyorsun? Kanka telefonun gitmiş yani, koyduğun yere bir daha bakalım, beraber bakalım, yoksa amına koyayım gidelim polise gidelim. Kurgu olabilir ihtimaline şu anda bak yüzde beş falan vermek üzereyim ha.
Benim telefon içeride ya.
Abi ben uyumak istiyorum.
Nah içeride, git bak bakayım içeride mi telefonu?
Benim telefon ben, ben film izliyordum.
Onu aldık oradan. De bari de tam olsun amına koyayım. Git bak bakayım içeride mi telefonun diye amına koyayım adama şey mi yapılır?
En son.
Melih.
Telefon yok, şarj aletine bile...
Oğlum ne uyuması, uyan hemen.
Senin telefonun niye çalınmadı?
Çözdün işte, büyük resmi gördün işte. Senin telefonun niye çalmadı? Onu bir söyle. Madem.
Salak, ben sizle aynı evde mi yaşıyorum? Benim telefonum niye çalınsın?
Abi telefonu nasıl çalınabilir ya? Salak mısınız siz?
Salak eve hırsız girmiş.
Abi çağırın Oğuzhan'ı getirsin telefonu, şaka yapmayın hadi sabah sabah.
Kardeşim kim arıyor?
Lan şaka yap. Allah Allah.
Kanka hiç hoş değil yani.
Lan adam yemin ediyorum bak.
Abi sağ
Oğlum bu ev hırsız girse sağ çıkamaz.
Oğlum on tane erkeğiz
Çıkmış işte oğlum, bütün eşyalarınızı almış.
Hayır.
anasını satayım ya.
İnanmam ya.
Lan on tane erkek olsanız olur.
Kimse mi uyanmaz ya?
Kapınızı açık bırakmışsınız. Üst kat açık, cam açık, bir üst cam açık.
Ya bu çocuk amına koyayım, şu ayaktaki çocuk saat sabah altıya kadar amına koyayım paramın kasıyor amına koyayım. Knight Online oyuncusu o çocuk. Ben gözünden tanırım insanı. Sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Uyudu mu zannediyorsun? Hangi saatte girebilir hırsız amına koyayım? Eskiden e, Knight Online oynayan insanların evine hırsız mı girmiş amına koyayım? Bak bakalım kaç tane Knight oyuncusunun evine hırsız girmiş. Bir de, gör bakalım. Gece dörtte bilmem ne savaşı. E, akşam ikide bilmem ne savaşı. Sabah altıda bilmem ne savaşı. Öbürküsünde bilmem ne P K'sı, cardı curdu, anladın mı? Knight Online oyuncuların hangi birinde en evine hırsız girmiş? Bizim girmedi. Allah Allah, hayırdır yani. Bu çocuk da Knight Online oyuncusu belli ki. Bu eve de hırsız giremez.
En son Oğuzhan uyanıktı.
Abi.
Ekibe bak bir de sağa çıkamaz diyor hakikaten. <laughs> Bu güler gülsem mi ağlasam mı amına koyayım?
Niye Oğuzhan'ın üstüne oynuyorsun?
Abi siz salak mısınız? Hani yattığınız odanın kapısını ve kilitlemiyorsunuz ama salak mısın oğlum?
Ben kilitledim oğlum, benim kapım kilitliydi anasını satayım.
Ya buraya kim açıp bırakıyor abi o zaman üst katı falan ama mal mısın oğlum?
Senin odanın kapısı kilitli miydi?
Evet.
Ne diyorsun sen? Nasıl açtılar oğlum o zaman?
Açık amına koyayım.
Anahtar nerede?
Üstüne koymuşlar anahtarı, görmüyor musun?
Bu çocuk niye o kadar oynuyor oğlum ya videoda?
Abi salak gibi bir şey yapıyorsunuz ha.
E anahtar burada ya.
Ön tarafa takmışlar, arkadaydı anahtar.
Ne yapacağız oğlum telefonsuz?
Arasana beni.
Annem babama nasıl ulaşacağım oğlum ben?
Ara beni ara.
Arayayım kardeşim ha.
Oğlum bak şaka ise şu hoş değil bak oğlum.
Vallahi kanka bunun şakası
Nasıl hoş değil ya? Gel bakalım hoş mu değil mi amına koyayım bakalım. beş yüz altmış bir bin görüntülenme var ve kırk dokuz elli binde beğeni var amına koyayım. Sence hoş mu değil mi yani?
Bu böyle geçiyor herhalde. Eve hırsız girdi, girmedi, girdi, girmedi. İyi ikna ederek geçiyor herhalde bütün video. Allah kahretsin, YouTube dondu amına koyayım. Evet.
Uyan, uyanmadı hala. Gidelim. C Ay sizin de haberiniz var artık.
Oğuzhan nerede?
Oğuzhan polise
Ay Netflix'ine ya. Ay Netflix'ini ya.
gitti.
Salak mısın polise değil.
Harbi oğlum ben nerede araba?
Cellat'la beraber Cellat'ın TikTok videolarını izledik. İyi bok yediniz. Ailem ölüm şakası havuza attık. Ev hırsız... Ya Content House nerede abi ya? Content House.